Arkadaşlar ahbegametv hepiniz hoş geldiniz. P U B G Lite oynuyoruz. Sanhok haritasındayız. Bootcamp iniş yapıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Merhabalar abi.
Bizi söker.
Kanka sen üstte misin? Sağ, sağ, altımızda adam var, altımızda adam var.
Tabii üç. Tamam dört. Evet, silah çıkacaklar.
Allah senin belanı ver. İşaret şeyi var, işaret şeyini alamadım.
Ben şimdi boş ver ya, şey çıkacak mı acaba?
Adamlar var, kumda koşuyorlar.
Oğlum ya.
Al.
Çok iyisin.
Bir daha geliyor.
Üst tarafta bir tane silah çıkmaması çok güzel oldu. Bir geliyor mu?
Geliyor.
Bir cam olsa.
Geliyor arkadaşları. Benim silah mermisi az arkadaşlar. <clears throat>
Ben bir silah yok. Ne diyoruz?
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çabuk gel, çabuk gel, silahları al.
Ne yaptın ya? Kim gelmedi şimdi geldim ya. Allah Allah.
Çabuk alman lazım. Sis al ya. Oh be. Burada iki kask var. Pusan olabilir.
Şey,
İşaret fişeği niye attın ya?
Geldiniz mi? Bir şey gelmedi sonuçta yani.
Ayak sesi var.
Tamam.
Dikkatli olalım. Can var, canı al. dört yüz on altı var. Oğlum bu neyi alıyorsun? Dur ya.
<clears throat> Şu an etraf sakin. Normalde bu kadar insan eminim biraz daha kalabalık sanki.
Var var ya. Aa var karşıda, gördün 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 tamam.
Gördüm ben de. Allah.
Oğlum niye ölmüyor lan onlar?
Ne bileyim oğlum. Çok iyi.
Kan.
Bir bomba gider mi? Hadi geçmiş olsun. Hadi görüşürüz. Geldik. Kim geldi? Nasıl?
Nasıl lan o? Aşağı mı atladım lan? Ben kendimi biraz göstereceğim.
Arkadan mı? Ne? Arka hangar gördüm. Kafadan yedi, kafadan yedi. Harikasın, çok yedi biliyor musun o?
Bir daha var. Oo. Kafa bakıyor. O kimi çalacak? Allah belasını versin, kimi çalacak? Ne?
Nerede vurdu seni?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir şeyler var. Tamam kanka. Hangar arkasında.
Gel.
Oo. Yapma ya. Başkası vurdu.
Yapma kanka ya.
Başkası vurdu. Benim bizi vuranlar kesin ben bir şeyler var. Ben sana söyleyeyim. Haberin olsun. Bu, bu tek değil.
Gelen var. Ne bileyim ya. Bir tane daha geliyor oradan ya. Gördüm arkadaşı. Nerede lan? Almadım onu, geri zekalı. Ayak sesi var. Biri çok yakında ama. Şurada ya, şunun arkasında var da. Tek yiyebilirim ya. Ha gördüm. Delikanlı beni gördün mü? Gördün gördün. Hadi hadi sen de gördün, iyisin. Gel gel.
Abicim ne yapacağım ya? Sizi lootlamam lazım. Sniper, sniper, güzel bir kar doksan sekiz. M yirmi dört. Oo. Lan sende üç kask falan mı var canım? O ne oğlum? Gerek yok buna. üç x'e ihtiyaç var mı? Yok. Gerek yok, gerek yok. Burada da var. Siz kafayı yemişsiniz. Kafayı sıyırmışsınız ya. Adamlardaki şeylere bak ya valla. Bomba düşer mi lan üzerime? Oğlum üzerime düşer, üzerime. Evet. Git artık ya. Şuraya gitmem lazım. Aman al git ya. Risk al. Hmm, neyse bir şey alamıyorum seni. Adamda üç kask dışında ne var? Yelek var mı? Abi adamlarda bak tekli silahlar var. Ben öyle silahlar seviyorum işte. Çanta var lan. Al çantayı. Harika. Abi Q B'si daha iyi, daha seri sıkıyor da. dört yüz on altı ile iyi bir başlangıç elde ettik diyorum, acaba dört yüz on altı ile devam mı etsem?
Yok. Şurası. Solda
Nerede de görmüyorum ben.
Evet.
Evin içinde mi?
Yoksa.
Tamam gördüm, adı bu mu?
Hı.
Araba geldi. Ne yapıyorsun lan? Aha. Bomba düşsün gitsin ya.
Gidiyor. Gidiyor.
Ne?
Sağda. Tam orada.
Oğlum o kadar yedin, ne yapıyorsun? Ben bir şey söyleyeceğim. Neden bunu kullandın? <laughs> Ben de sen öyle bir dalmışım ki. La tamam tamam. Bomba düşüyor ya sürekli. Şuradan gelen olur ya. Ha olacak şuradan abi.
Evet.
Aha.
Yardım elini belki.
Çok fazla mermi var ya. Çıksana lan. Oha, alan çok fazla uzak. Adam gördüm. Maalesef. Görmez olaydım. Beni gördü o galiba. Ananı avradını.
Aa.
Çok iyi vurdu lan. Aha hadi be ya. Yürü be. Abi sen salak mısın sen? Ne yapıyorsunuz oğlum, bana işkence yaptılar resmen ya. Oha hadi be, yapma, arkanda patlar. Oh gördüm gördüm. De bunda tekli var. Aa ne oldu? Sen yedin ben yemedim. Lan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İyi bir kill'le başladık da. <laughs> Rezil bir bitiş oldu ya. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.